Merhabalar, hoş geldiniz. Yine konumuz 35 kredi, gördüğümüz gibi sesimizi duyurmak istiyoruz. Videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Videoyu ne kadar çok kişi beğenirse, ne kadar çok yorum olursa o kadar kişi önerilir. Yani çok kişi önerilir. Ve kanalımızı takip etmeyenler ya da bu 35 kredi verileceği sürecinden haberi olmayanlar onlara ulaşır ve onlar da bir talep şeklinde talep oluşturur. Cimer'e veya mail şeklinde yazar. 35 kredi istediğini beyan eder. Bu şekilde daha çok kişi sesimizi duyurabiliriz ve istediğimiz 35 kredi alabiliriz. O yüzden video sonuna kadar izlemeyi, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Şimdi geçelim bu sürece. Arkadaşlar çok fazla yorum alıyorum. İşte canımız sıkılıyor, üzgünüz, nasıl bir durum olacak, ders çalışamıyorum, çalışmak istemiyorum, boşluktayım vesaire gibi çok fazla yorumlar alıyorum. Fakat size şunu söylemek istiyorum. Bir de hani negatif olmak yerine şunu düşünün. Eğer ki pandemi süreci olmasaydı size daha önceki sınavda 35 kredi verilmezdi. Ya da bu sınavın 35 kredi verilme ya da online sınav olma ihtimali olmazdı. Bunun hepiniz farkındasınız. O yüzden negatif düşünmek yerine hani bunları düşünmeye çalışın. Çünkü daha önce 35 kredi aldınız. Belki bir 35'te alırsanız ya da 20 krediniz eksiktir. Bu şekilde mezun olabilirsiniz. Yani onu söyleyeyim sizlere. Yani bunu olumsuzluk yerine pozitiflik, olumlu hale getirebilirsiniz. Çünkü bu sınav ya 35 kredi verilecek ya da online sınav olma ihtimali var. Yani yüzde olma ihtimali şu anda gözükmüyor ki çok zor bir ihtimal. O yüzden sizler de canınızı sıkmak yerine ders çalışmıyorsanız şu an bir ara verin. Canınız sıkkınsa bu konuyla ilgili bir ara verin. Daha sonra çalışırsınız. Yani bunun bir acelesi yok. Zaten sınavın ne zaman olacağı belli değil. Olacağı zaman ben sizlere yine ders çalışma ile ilgili videolar çekerim. Ama söylediğim gibi kredisi az kalmış ya da mezuniyete çok az kalmış ya da mezuniyete işte 50-60 kredisi var, fark etmez. Bu sınavlar eğer ki pandemi böyle devam ederse bu sizin avantajınız olacak. Çünkü online sınav olmaya devam eder eğer ki online sınav olursa. Olmasa da 35 kredi verilmeye devam eder. O yüzden bunu olumsuzluğa çevirmeyin. Sizler 2 sene önce, 1 sene önce sınava giriyordunuz. Hiçbir şekilde 35 kredi verilmiyordu. Sınavın online olma ihtimali yoktu. Yüz yüze sınava girip belki 10, belki 15 kredi topluyordunuz. Genel konuşmuyorum. 25, 30, 35 kredi alanlar vardır. Ama 10-15 kredi alan kesim daha fazla olduğu için o yüzden online sınav ya da 35 kredi ile ilgili olumsuz yorumlar görmek istemiyorum. Ya şöyle bir şey var bir de, şunu da altını çizmek istiyorum. Benim kredim zaten 250. Benim zorunlu dersim fazla olduğu için mezun olamıyorum diyenler var. Ya ne yapacağım ben 35 krediyi verilmesin, buna karşıyım diyenler var.
Yani arkadaşlar şunu söyleyeyim. Sen bu sınav için 8 zorunlu dersin var diyelim. Ama kredin 250. Normalde mezun olman lazımdı ama zorunlu dersin 0 olmadığı için mezun olamıyorsun. Eğer ki arkadaşlar 35 kredi verilirse senin o 8 zorunlu dersin zaten silinecek. Yani geçti sayılacaksın, muaf olacaksın. Kredisi sana gelecek. O yüzden hani sadece kendini düşünüp ya da yanlış düşünüyorsun zaten, böyle bir şey yok. Yanlış düşünüp talep oluşturmadan ya da işte 35 kredi istemiyoruz gibi düşüncelere kapılmayın. Söylediğim gibi eğer ki zorunlu dersin varsa, kredin fazlaysa 35 kredi verilirse senin zorunlu derslerin direkt silinir, geçmiş sayılırsın ve mezun olursun. Bunu söyleyeyim. Diğer bir konu arkadaşlar 35 kredi, 35 kredi, 35 kredi. Bu videoyla, ya bu konuyla ilgili çok fazla video çekmeye çalışıyorum. Güncel tutmaya çalışıyorum. 2 günde bir, 3 günde bir bu başlık altında videolar atıyorum. Bunun sebebi hani sesimizi duyurmak istiyoruz. Gördüğümüz gibi karşımızda yani arkadaşlar yazanlar var, geri dönüş alanlar var Gmail'e veya mail şeklinde. Fakat geri dönüşler şu şekilde oluyor. İşte beklemedeyiz, gerekli mecraya ulaştı, işte bilmem ne vesaire vesaire diye bir cevaplar alıyoruz. O yüzden hala devam edelim, hala yazmaya devam edelim. Ama bir kere yazdıysanız bir daha yazmayın. Gerek yok çünkü bir kere zaten gitmiştir o, cevabını bekleyin. Ama yazmayan çok insan var. Yaklaşık 3 milyon açık öğretim okuyan öğrenci var. Yazan kişi sayısı belki 10 bin, belki 20 bin, belki 50 bin. Yani en fazla 50 bin olabilir. O yüzden arkadaşlar hepiniz yazın. Yazmayanlar yazdırın. Videoyu paylaşın. Bu konuyu video paylaşmak istemiyorsanız bu konuyu gidin bir yerde söyleyin. Bulunduğunuz sayfalarda, gruplarda veya herhangi bir yerde. Gidin bunu arkadaşlarınıza, çevrenize söyleyin. İşte 35 kredi istiyoruz. Bununla ilgili bir yazı paylaşıldı bu kanalda. Onu yazabilirsiniz. Bu şekilde veya kendi istediğiniz şekilde resmi bir kuruma yazdığınızı unutmadan yazı yazabilirsiniz. O şekilde 35 krediyi almak istiyoruz. Ve şunu da söyleyeyim. Videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Son kez şunu söyleyeceğim. Bu süreç, yani 35 kredi online sınav ya da yüz yüze. Bu süreç haliyle yani çok fazla uzadı. Uzamaya devam ediyor. Kesin bir açıklama yok. Net bir açıklama olmadığı için her gün farklı bir konu hakkında video çekmeye çalışıyorum. 35 kredide online sınav. Yani bu sürecin uzadığı için sizlere şunu söylemek istiyorum. Daha da uzarsa ki ikinci dönem sınavlarınız yaklaşıyor. İşte Şubat gibi sınavınız vardı. Aralığın sonuna yaklaşıyoruz. Aralığın 20'sine yaklaştık. Yani bu süreç ocağın ortası, ocağın sonu gibi bulursa ki online sınav altyapılarıyla ilgili çalışmalar başlasa bile bir 10 gün sonra, bir 5 gün sonra sınav olma ihtimali yok. Çok az. O yüzden yaklaşık 20-25 gün bir ayı bulabilir.
Yani söylediğim gibi şunu söylemek istiyorum aslında. Bu süreç daha da uzarsa, bu süreç böyle devam ederse bunun altından kalkılamaz. Çünkü diğer ikinci dönem sınavı geleceği için, ikisi bir arada olmayacağı için sizinle ilgili bir dönem sıkıntısı yaşarsınız. O yüzden 35 kredi verme ihtimalleri hala var. Ya bunu demek istiyorum. Hala 35 kredi verme ihtimalleri var çünkü ikinci dönem sınavı yaklaşıyor ve ortada net bir açıklama, kesin bir sonuç yok. O yüzden elimizden geleni yapalım, yorum atalım. 35 kredi verilsin diye, işte ben talep oluşturdum diye videoyu paylaşalım, sonuna kadar izleyelim. Beğenelim. Ne kadar çok beğenirsek o kadar çok kişiye ulaşır. Bunu unutmayalım. Hepinize başarılar diliyorum. Canınızı sıkmayın. Söylediğim gibi tekrardan söylüyorum. Eğer ki pandemi olmasaydı, pandemi sürecinde olmasaydık bu sınavlar yüz yüze olacaktı ve çoğunuz belki de mağdur olacaktınız. Çalışmak zorunda olacaktınız. Belki az kredili alacaktınız ama bu sayede ya online sınavda ya da 35 kredi verilirse yüksek kredili alıp mezun olacaksınız. O yüzden olumsuz yorum yerine olumlu yorumlar görmek istiyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.